Merhabalar. Grasshopper'la 3 boyutlu modelleme ve uygulamalar eğitimime gösterdiğiniz ilgi için çok teşekkürler. Bu eğitimde arkadaşlar sizlerle birlikte Rhino'da modelleme bilen bir kullanıcının Grasshopper kullanır hale gelmesini sağlıyor olacağız. Eğitimi bu şekilde tasarlamış olmamın sebebi arkadaşlar, Grasshopper modelleme yapmayı bilmeyen, 3 boyutlu modelleme işlerine aşinalığı olmayan bir insanın modelleme işlerine giriş için öğreneceği bir program değil. Bunun için uygun bir program değildir diyebiliriz. Modelleme yaparken hani komutlara bazı datalar giriyoruz ya, bazı ölçüler veriyoruz vesaire. İşte Grasshopper'ın yaptığı parametrik modelleme dediğimiz iş bu ölçülerin, bu dataların sürekli olarak güncellenebilir, değiştirilebilir olarak modellenmesi şeklinde ilerliyor. Bize sağladığı asıl fayda bu. O yüzden zaten klasik modellemenin yerini alacak bir araç da değil Grasshopper. Biz ne zamanki sistemler kurarak modelleme yapmaktan faydalanabileceğiz. Ne zamanki bu sistemlerin içerisindeki işte kritik datalarımızı değiştire değiştire farklı varyasyonlar yaratmaktan fayda sağlıyor olacağız. O zaman Grasshopper'la modelleme yapmayı daha çok tercih ediyoruz. Bundan dolayı da bir kere daha söylüyorum. Bu kursumuzda Rhino ile modelleme yapmayı hali hazırda bilen bir profesyoneli Grasshopper kullanır hale getireceğiz. Grasshopper öğrenmenin de kendi içerisinde özgün bir durumu var. Grasshopper tutorial şeklinde aramalar yaparsanız eğer YouTube'da, internette pek çok böyle 5 dakikalık, 10 dakikalık videolara denk gelebilirsiniz. Ve 10 dakika içerisinde ard arda 8-10 komut ya da 15-20 komut neyse hızlı hızlı böyle bağlandığını gösterip işi ortaya çıkardıklarına şahit olabilirsiniz arkadaşlar. Grasshopper'da zaten öğrencilerin, 3 boyutlu modelleme öğrenen öğrencilerin en böyle büyük fantezilerinden biri gerçek oluyor. Hangi komuta, hangi datayı girerek iş yapıldığı zaten bir kağıt üzerinde mevcut. Yani bir insanın bir işi yapışını görürken, hatta yapılmış işini açıp dosyayı incelerseniz Grasshopper'da arkadaşlar kullanılan her komutu, o komutlara verilen her girdiği birebir görüyor olacaksınız. Bizim derslerimizde de bu böyle olacak. İnternetteki videolarda da Grasshopper'ın yapısından dolayı durum budur. Peki Grasshopper bilmeyen bir insana bunları görmenin bir faydası var mı? İşte arkadaşlar bizim kursumuzda da işin bu tarafını çözüyor olacağız. Sizleri o çeşitli videolarda gördükleri o komutların neden öyle kullanıldığını anlayabilen, anlamanın yanı sıra ilk anda anlayamadıysa da o komutun ürettiği datayı inceleyebilen, Grasshopper'ın çalışma mantığını bilen, bu sayede de işte Grasshopper böyle çalışıyor, bu komut da şöyle bir data üretmiş, ha demek ki burada şu olay şu şekilde gerçekleşmiş diyebilen profesyoneller haline getirmek bu kursun öncelikli amacı. Bunu yaparken de basitten başlayacağız. Her ne kadar Rhino ile modelleme bildiğinizi varsayacak olsam da Grasshopper konusunda tabii ki sıfır olduğunuzu düşünerek başlayacağız. Öncelikle basit örneklerle Grasshopper'ın data mantığını, datayı, bilgiyi nasıl işlediğini, komutların nasıl bilgi ürettiklerini, komutların ürettikleri bilgileri bizim nasıl inceleyebileceğimizi, yorumlayabileceğimizi öğrendiğimiz derslerimiz ve uygulamalarımız olacak. Bu Grasshopper'ın kendi içindeki data mantığını kavradıktan sonra Rhino'dan aşina olduğumuz modelleme çalışmalarına birkaç örnekle Grasshopper içerisinde yer veriyor olacağız. Böylelikle parametrik modellemenin bize nasıl bir faydası olduğunu, neden parametrik modelleme süreçlerini tercih edebileceğimizi anlamış olacaksınız. Aynı zamanda da Rhino içinde yaptığınız modelleri Grasshopper tarafında da yapabilir hale geleceksiniz. Bu yetenekleri kazandıktan sonra da arkadaşlar Grasshopper'dan en fazla faydalanmamıza sebep olan dilimleme şeklinde, yüzey örme şeklinde ya da işte yüzeyleri parçalayıp o parçalardan yeni elemanlar, yeni birimler elde ederek modelleme yapma şeklinde çalışmalarla Grasshopper bilgimizi derinleştiriyor olacağız. Şöyle bir toparlayacak olursak, Rhino ile modelleme bilen bir kişi olarak bu kursa başladıktan sonra kısa zaman içerisinde Grasshopper'ın mantığını anlayacak ve o YouTube'daki kısa kısa 5-10 dakikalık videolarda yapılan işleri o videoları izlediği anda anlayabilen insanlar haline geleceksiniz. Eğer ki kursumuzda kısa yollara başvurmaya çalışmaz, kursu başından sona düzgün bir şekilde takip eder ve bitirirseniz. Bu videoyu takip eden birkaç videoda daha kurs boyunca nasıl çalışacağımızı, bu kursun neleri ön planda tutarak hazırladığımı sizlerle daha detaylı olarak paylaşıyor olacağım. Lütfen arkadaşlar şu ana kadar söylediklerim ilginizi çektiyse o videoları da izleyip kursun müfredat kısmına da bir göz atıp satın alma kararınızı öyle verin. Böylelikle arkadaşlar sizler de beklentilerinizi doğru şekilde ayarlayabilir ve kurs ilerlerken beklemediğiniz sürprizlerle karşılaşma ihtimalinizi düşürebilirsiniz. Şu ana kadar söylediklerim ilginizi çektiyse bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.